Cenab-ı Hak Rahman Rahim, çok merhametli. Efendimiz'i de Rauf ve Rahim buyuruluyor. Çok merhametli, çok yalnız Efendimiz için Kur'an-ı Kerim'de bu tabir, diğer peygamberler için yok. Demek ki Peygamber Efendimiz bütün peygamberlerin zirvesinde merhametli, zirvesinde şefkatli. Yine Efendimiz buyuruyor ki, ben diyor İsrafil'in suru üfürünceye kadar ümmeti ümmeti diyeceğim buyuruyor kabrimde. Ümmetimin güzel halleri bana gelir, sevinirim, mesrur olurum. Menfi halleri gelince de istiğfar ederim onlar için, üzülürüm buyuruyor. Biz bunun bir sümmeli sünne yevmizin naim, en büyük nimet, bunun bir en büyük nimetin bir karşılığını ödemek. Bu da Resulullah Efendimizin yeryüzünde onun bir temsilcisi olabilmek. Cenab-ı Hak ise yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz, Allah'ın dinini temsil ederseniz, peygamber de size şahit olsun buyuruyor. Yani demek ki vizeler hep Resulullah Efendimiz'den gelecek inşallah. Onun için bir inşallah salavat-ı şerifle başlayalım. Ol Seyyidül Kevneyn, iki cihan efendisi Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ seyyidina. Ol Resulü Sakaleyn, insin ve cinnin peygamberi Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Ol İmamül Harameyn, Mekke mükerremin ve Medine imamı. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Ol Ceddül Haseneyn, Hasan Hüseyin Efendimiz mübarek ceddi Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ seyyidina Muhammed. Cenab-ı Hak cümlemizi Efendimiz'i yakından tanımayı nasip eylesin inşallah. Yani bu Rabiulevvel ayı bu veladet kandilini idrak edebilmek, her şeyden önce Fahri Kâinat Efendimiz'i ümmet olmanın sevincini, vecdini ve huzurunu gönülde tutabilmek, onun izinden gidebilmek. Resulullah Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın insanda bir mucizesi. Öyle bir mucize ki Allah'a yaklaşmayı umanlar, ahiret gününe yaklaşmayı umanlar, Allah'ı çok çok zikredence üsve-i hasene örnek şahit, örnek karakterdir buyuruyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın dünyada bir insanda bir mucizesi, kıyamet kadar gelen bütün insanlara örnek. Yani düşünün bir cahiliye toplumda bütün o cahiliye hepsine bir örnek oldu. Değişik fıtratlara örnek oldu. Değişik fıtratları terbiye etti. Kıyamete kadar da kim bir problem varsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında asr saati onu çözer. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın üsve-i hasene, örnek şahs, yani bir insanda mucize. Kainat fiilde bir mucize. Kur'an-ı Kerim kelamda bir mucize. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise insanda bir mucize.
Hayatıyla canlı bir tefsir, güzel ahlakın en güzel timsali. Kur'an'ın natık, onun için Kur'an'dan sonra dinin ikinci kaynağı. Dolayısıyla Efendimiz olmadan İslam layık anlaşılamaz, derinliğine kavranamaz, İslam'ın özü idrak edilemez. Üç mucizeyle geldi, üç vazifeyle Efendimiz teşrif etti. Bir, Allah'ın ayetlerini tebliğ etmek. İkincisi ve yüzekkûhüm, insanların gönül aleminden temizlemek. Yani nefsani arzular bertaraf edilecek. Ruhani kalpler la ilahe, Allah'ın her şey kalpten silinecek. İllallah, kalp Cenab-ı Hakk'ın cemali sıfatının mazharı hale gelecek. Bu şekilde Cenab-ı Hak'la bir dostluk meydana gelecek. Üçüncü fasılda da kitap ve hikmet telakkisi, Kur'an-ı Kerim'de kul derinleşecek. Nasıl bir dalgıç indiği her derinlikte değişikli manzara seyreder. Herkese Kur'an-ı Kerim'in önünde aynı rahlede oturur. Kalbinin takvasına göre ayrı ayrı manzara seyreder. Ve hikmet ve hikmet okulda tecelli edilecek. Cenab-ı Allemül Beyan buyuruyor. Hikmetler, sırlar, isimler Cenab-ı insana veriyor. Hikmetler, sırlar o kalpte tecelli edecek. Hikmet tecelli edecek. Yani derin insan olacak. La havfun aleyhim ve lâ hum yahzunun. Cenab-ı Hak'ta dost olan bir kul olmuş olacak. Cenab-ı Hak Resulullah Efendimiz terbiyesiyle bunu. Beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti. Bütün cihanın terbiyesini de Resulullah Efendimiz'e Cenab-ı Hak vazifelendirdi. Bizim için çok büyük bir nimet. En büyük nimet lekad mennallah. İşte bu derinliğe kavuşan hak dostları Efendimizin nasıl bir idraki içindeydi? Bunu Eshab-ı Kiram'da görüyoruz en zirve olarak. Ya Resulallah, canım malım her şeyim sana feda olsun diyor. Yani dünya gözlerinde küçüldü, ahiret ufku genişledi. Yani Resulullah Efendimiz bir teklifi bir nimet oldu eshab-ı kirama. Çin'e gitti dedi, bir sahabe Çin'e gitti. Semerkant'a gitti, Semerkant'a gitti. Afrika'ya gir dedi, Afrika'ya gitti. Ve gitmesi de yorulmadı, üşenmedi. Bir enerjiyle, bu nereden geldi bu güç? Resulullah Efendimiz'e olan muhabbetten geldi. Peki bu muhabbetin menşei nedir? Amelen saliha. Salih ameller, yani Resulullah Efendimiz'in her haliyle Resulullah Efendimiz halini yaşayabilmek. Yani takva. Takva nedir? Nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatları inkişaf ettirme, ilahi kameranın altında olduğumuz ve huve mâküm eyne mâ kuntum. Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Rab sizinle beraberdir. Bunu idrak içinde olabilmek. Hatta ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid, şah damarından daha yakın, içimizden geçeni bir biz biliyoruz, bir de Cenab-ı Hak biliyor. Söylemese kimse bilmiyor.
Yani herkesten gizleriz iç dünyamızı, Cenab-ı Hak'tan gizleyemeyiz. Velhasıl Rabbimiz bize elhamdülillah en büyük peygamberi ihsan etti. İşte Evliyaullah, eshab-ı kiram daima bunun bir şükranesi içindeydi. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ne güzel ifade eder. Efendimize Kur'an-ı Kerim'e olan yakınlığını men bende Kur'anem eğer can darem men hâki rahi Muhammed muhtarem. Bu can bu tende oldukça Hazreti Kur'an'ın kuluyum, kölesiyim. Hazreti Muhammed Muhtar mübarek yolunun toprağıyım buyuruyor. Nasıl bir ufuklar açıyor. Ondan bir mesnevi meydana geliyor. Kalbin en büyük sanatı Resulullah Efendimiz'i okuyabilmek. Haşr suresinde Resul size ne verdiyse alın, size neyi yasakladıysa ondan kaçının, Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı şedittir buyuruyor. Yani Resulullah Efendimizin Rabiülevvel ihyası da Efendimiz'e olan biatı tazelemektir. Eshab-ı Kiram daima bir beyat halindeydi. Fetih Suresinde muhakkak ki sana biat edenler Allah'a biat etmektedir buyuruyor. Yani Resulullah Efendimiz. Niye biat etti orada eshab-ı kiram ağacın altında? Ya Resulallah dedi, senin gönlünde ne varsa biz senin gönlündekini bir biat halindeyiz. Akabe biatlarında yine Resulullah Efendimiz Allah'a biat, Resul'e biatı bildirdi, şartlarını bildirdi. Abdullah Hazretleri dedi ki, ya Resulallah dedi, bu dedi biatın karşısında ne var dedi. Cennet var buyuruyor Efendimiz. Ya Resulallah, o zaman biz bu akitten dönmeyiz. Ne mutlu bizlere dedi. Onun üzerine mallarıyla canlarıyla cennet satın aldılar ayetinde. Tövbe suresi yüz on birinci ayet. Velhasıl e, Resulullah Efendimize biat ve bu biatı Rabiulevvel ayında hepimiz bir tazelemeyiz. Yine Bedir'de yine ayrı bir biat oldu. Biz dediler ya Resulallah denize girsen arkandan biz gireriz denize dediler. Uhud'da Efendimiz biraz mahzun oldu. Hazreti Hamza yetmiş sahabe şehit edildi, mahzun oldu. Eshab-ı Kiram ya Resulallah dedi. Biz dedi şehit olmaya biat halindeyiz dedi. İnşallah bize bu Rabiulevvel ayında bize bir şevkimizi, aşkımızı artırır inşallah. Velhasıl din belli bir zamanlara mahsus bir merasim manzumesi değil, ömürlük bir takva hayatıdır. Bu nasıl riyazat, bu şeyde bir riyazat halinde tekrar Ramazan-ı Şerif'te. İnşallah bu Rabiulevvel ayında bu sevgiyi, bu muhabbeti hayatımın bütün her safhasına inşallah yaygınlaştırırız.
El mer'u mâ men ehabbe, ki sevdiğiyle beraberdir. Cenab-ı Hak inşallah Resulullah Efendimiz kıyamet günü o zor günde beraber olmayı ihsan eder inşallah. Efendimiz yalnız camide, umrede, kutlu doğum programında sohbet hatırlamak kâfi değil. Bunu evimizde yavrularımıza karşı onları Allah yolunda yetiştirme, iş yerimizde, mektebimizde, çarşı pazarda hiçbir zaman Efendimiz'i unutmamak. Daima acaba Efendi benim yanımda olsaydı, benim aile hayatımda, evlatlarımı Allah yolunda yetiştirmekte, ticari hayattaki dürüstlüğümde, içtimai hayatta, İslam'ı yaşamak, İslam'ı yaşa temsil etmekte, Allah yanımızda olsaydı bana ne güzel tebessüm ederdi. Ve bunun bir gayreti içinde bulunabilmek. Nasıl bir talebe, yok sınıf geçimde, yok üniversite bitirme, bütün gayretin içinde. Biz de ne kadar bir e, Allah Resulü'yle beraber olmanın, onun inşallah onun onu bir tebessüm ettirmenin gayreti olmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin İnşallah.